Merhaba, ben Pelin Rua Başsa, Yuyu'nun kurucusuyum. Yuyu 2017 yılında çocuklarımın uyku sorunlarına çözüm ararken ortaya çıktı. Araştırmalarım sonucunda ağırlıklı battaniyenin bilimsel kanıtlarını okudum. Yurt dışından getirdiğim ağırlıklı battaniyeyi hem çocuklarımda hem de kendimde deneyimledim. Kendimi daha iyi hissetmek için güzel bir yolculuğa çıktım. Türkiye'de olmadığı için üretmeye karar verdim. Bu sırada kongrelere, seminerlere katılmaya başladım. Yuyu markası ile Ekonomist dergisi tarafından yılın inovatif kadın girişimcisi ödülünü aldım. Ödülün ardından Ayşe Arman'la yaptığım röportaj ürünümün daha çok kişiye ulaşmasını sağladı. Benim amacım dünyaya sarılmak ve daha fazla insanın kendini daha iyi hissetmesine katkıda bulunmaktı. Şu an Yuyu birçok insanın hayatına dokunuyor.